Şimdi de Vakfıkebir Gençlik Kolları Başkanı AK Parti'nin Taner Çakmak'la beraberiz. Sayın Başkan, güzel bir organizasyon ve yoğun bir katılım bekleniyor. Gelen insanlar da bayağı eli kolu dolu geliyor. Yani bir kişi beklenirken 3 kişi 5 kişi birden geliyor. Bu katılım için özel bir çalışma mı yoksa biz sadece haber verdiniz, insanlar kendinden mi geldi?
Aslında çok da özel bir çalışma değil. Gördüğümüz kadarıyla hepimiz aynı davadanız, dava arkadaşıyız. Birimiz hepimize, hepimiz topluma. Öyle bir doğaçlama oldu. Yani özel bir çalışma yapmadık. Demek ki herkes yanımızda, arkamızda. Katılanlara teşekkür ediyoruz.
Peki başkanım, şu an Gençlik Kolları tam anlamıyla bütün kademesiyle burada mı?
Evet.
Bütün üyeleriyle.
Evet, evet.
Kaç üyeniz var?
Toplamda 17, yedeklerle 25.
Yani yönetim kurulundan bahsediyorsunuz değil mi?
Efendim?
Yönetim kurulundan bahsediyorsunuz.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
AK Parti Vakfıkebir Gençlik Kolları Başkanı Taner Çakmak'la beraberdik. Şimdi devam ediyoruz tekrardan.